Merhaba, bugün yine size bir kitap tanıtmak için buradayım. Ee, kitabın ismi Semavi Dinlerde Faiz, Murat Ustaoğlu'nun yazmış olduğu bir kitap. Ee, fark etmişsinizdir eğer kanalımı takip ediyorsanız son zamanlarda faizle ilgili okumalar yapıyorum. Ve bu yöndeki kitapları e, almaya çalışıyorum ve okumaya çalışıyorum. E, bu kitap hediye olarak geldi. Çok teşekkür ediyorum Murat Ustaoğlu'na ve ilgili arkadaşlara. E, bana ulaşmasına vesile olan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. E, faizle ilgili okumalarım e, devam ediyor. Devam da edecek e, anladığım kadarıyla çünkü bir yere varabilmiş değilim henüz. Fakat bilgilerimi çeşitlendirdiğimi görüyorum. Ve çeşitlendikçe de yani şunu da okumam lazım, şunu da anlamam lazım şeklinde bir yol izlemeye çalışıyorum. Şimdi şöyle söyleyelim, bu kitabı okuyarak ne kazandım? Bunu anlatacağım size. Bu kitap ne anlatıyor? Onu söyleyeceğim. Fakat çok kısa olarak benim faizle ilgili okumalarımın ne anlama geldiğini size anlatmak istiyorum. Soru şu, e, okumalar yaparken insanlar, arkadaşlar şunları soruyor. E şimdi faiz helal miymiş, haram mıymış? Bir, bunun peşindeyim evet, fakat e, bu soruya cevap verebilme kapasitesinde asla değilim. E, böyle bir derdim de yok. Yani faizi helalleştirelim, faizi haramlaştıralım, artık kesin şu bulgulara ulaştık şeklinde bir derdim yok. Yani bunu akademisyenler yapacak, bunu ilahiyatçılar, bunu ekonomistler, bunu ilgili kişiler yapacak. Ben sadece hayatın akışında ekonominin yerini, faizin önemini ve yerini anlamaya çalışıyorum. E, Kafamda bunlar netleşsin istiyorum. Benimki akademik bir merak değilim sadece. Çünkü herhangi bir karşılığı bulunmuyor gerçek hayatta. Ben sadece okuyorum ve bilgi birikimi halinde bunları tutuyorum. İleride bu bilgi birikimleri ne işe yarar onu da bilmiyorum. Fakat ben bir şeylere yarayabileceğini düşünüyorum. Şimdilik okuyorum. Evet, sıra geldi bu kitabı tanıtmaya. Murat Ustaoğlu'nun bir kitabı Semavi Dinlerde Faiz başlığını taşıyor. Alt başlığı ise Etimolojik Tahlil şeklinde. Bu kitabın hikayesini anlatayım öncelikle. Bu kitaptan benim haberim yoktu. Haberim yoktu. Şöyle, bir önceki kitabı Faiz Meselesi isimli kitabı tanıttıktan sonra ben bu dünyayla tanıştım. Yani Murat Ustaoğlu ve diğer yazarlarla ve ilgili arkadaşlarla tanışma imkanım oldu. Sosyal medya üzerinden bir etkileşim gerçekleşti ve teşekkür ettiler bana o kitap tanıtımından dolayı ve bu kitabın da bana göndermek istediklerini söylediler. Ben memnuniyetle karşıladım. Çok çok teşekkür ediyorum. Bu kitabı Murat Hocam imzalı olarak bana gönderdi. Yanında da çikolata göndermişler.
E, afiyetle çocuklarımızla beraber yedik. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada kitap e, olması benim için çok daha önemliydi bir hediyenin. E, şimdi bu kitabı tanıyalım birlikte. E, daha yeni okudum. Bir iki gün önce okudum. Okumak zor değil. E, etimolojik bir tahlil yapıyor. Bunun ne anlama geldiğini bilenler için tamam bir şey söylememek lazım ama bilmeyenler için şunu söyleyelim. E, kelimelerin kökenine iniyor. Ve yani e, faiz kelimesinin, riba kelimesinin kökenleri itibarıyla nereden geldiği, ne anlamlara e, geldiği, hangi anlam katmanlarını kapsadığı, hangi aşamalardan geçtiği ve nihayetinde hangi anlama ulaştığı şeklinde bir yolculuğun izi sürülmeye çalışılıyor. Peki bu iz nereden sürülüyor? Pek çok yerden iz sürmüşler. <clears throat> Örneğin çok eski çağlardan da iz sürmüşler. Ee, semavi dinlerden de iz sürmüşler. Hani semavi dinlerde faiz başlığını taşıdığını tamam görüyoruz ama e, çok eski zamanlardan da, antik çağlardan da izinin sürüldüğünü söyleyebiliriz kitabın giriş kısmında. Arka kapak yazısını okumak istiyorum. Doktor Adem Levent Uludağ Üniversitesi'nden şöyle demiş. Faiz hem tarihsel tecrübesiyle hem de modern anlamıyla önem arz eden bir meseledir. Semavi dinlerin faizle ilişkisi ise çok uzun zamandır bu dinlere tabi olan neredeyse bütün insanları alakadar etmiş ve halen etmektedir. Diğer yandan modern kapitalizmin gelişimi bir nebze de olsa faizli borç alacak ilişkilerine dayanmaktadır. Ancak modern kapitalizm faizli borç ilişkili alacak ilişkilerine dayanması yine semavi dinlerdeki faizin değişim süreciyle ilişkilidir. Elinizdeki eser faizin hem tarihsel tecrübesini hem de semavi dinlerdeki algılanışına yer vermesi, hatta bunları modern kapitalizmle ilişkilendirerek titiz bir çalışmada incelenmesi bakımından önemlidir. Bu nedenle faiz hakkında derli toplu ve detaylı bilgiler elde etmek isteyen her okur doyurucu bir metinle karşılaşacaktır diyor. Bir başkası Doktor Halil Şimşek Asbü'den, semavi dinlerde faiz özellikle yirminci yüzyılın sonlarından itibaren alternatif ekonomiye yoğunlaşan ve dini hassasiyeti olan monoteistlerin özlemle beklediği bir araştırma olma meyanında iddialı olmakta haklı sebepleri vardır. Murat Ustaoğlu, İslam ekonomisi faiz ve faizsiz ekonomi alanlarında yıllar süren araştırmasını bu eserle taçlandırarak konunun ilgili ve meraklılarını heyecanlandırmaya devam ediyor. Tefecilik ve faiz kavramlarının etimolojik ve tarihsel hasılası bu eserle daha bütüncül bir perspektif kazanacaktır. Hem uzman olan hem de uzman olma yolunda gayret eden araştırmacılara kaynak teşkil edecek eser olma özelliğini haiz güzide bir çalışma. Tebrikler Murat Hocam demiş. Evet, bütün bunlardan sonra şunu söyleyebiliriz. Faizle ilgili çalışan akademisyenlerin, ilahiyatçıların, ekonomistlerin ve diğerlerinin Mutlaka bu kitabı edinmesini ben tavsiye ederim. Zira etimolojik kökene dair bu çalışma çok kapsamlı bir çalışma olmuş. Ellerinin altında bulunması bir daha bu aşamaları tekrar etmelerini de e, engellemiş olur ve zaman kazanmalarına sebep olur diyelim. E, şimdi açalım kitabı yavaş yavaş. Murat Ustaoğlu kim e, ve faizle ilgili neden bunları yazıp duruyor? E, yani yetkinliği nedir? E, ben önce bunu merak ederim genelde. Çünkü birisi bir şeyle ilgili bir şey söylüyorsa bu konudaki yetkinliği ne ki onu söylüyor diye merak ederim. Fakat her zaman da bunu aramak biraz saçma olabilir. Evet, birisi her söz söylediği alanda yetkin olmayabilir. Yani böyle bir zorunluluk yok. Fakat Murat Ustaoğlu bu konuda yetkin diyebileceğimiz kişilerden. Kendisiyle ilgili özgeçmişe kısaca bakarsak, İngilizceleri yanlış okuyabilirim. O yüzden kusura bakmayın, şimdiden uyarayım. Ramapo College of New Jersey Uluslararası İşletme Bölümünden iki bin altıda mezun olduktan sonra yüksek lisans eğitimini City University of New York Ekonomi Bölümünde tamamladı. Doktora öğretimini, öğrenimini İstanbul Üniversitesi İktisat Bölümünde iki bin on üçte tamamladı. iki bin on yılında araştırma görevlisi olarak çalışma hayatına başladığı İstanbul Üniversitesi'nde iki bin on altı yılından itibaren doçent unvanı ile öğretim üyesi olarak devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunduğu süre zarfında Bank of New York ve J P Morgan Chase Bank'ta çeşitli pozisyonlarda görev alan yazarın aynı zamanda makro iktisat, uluslararası iktisat ve İslam iktisadı finansı alanında uluslararası bilim dergilerinde yayınlanmış pek çok makalesi bulunmaktadır. Islamic Finance, Alternative for Emerging Economics gibi pek çok makale ismi var yabancı. Faiz meselesi mesela en son bahsettiğim kitap. Tarihte örnek uygulamalar, yine İngilizce isimli makaleler bulunuyor. Avrupa Birliği Türkiye, Avrupa Birliği ülkeleri ve A B D'de basılmış kitapları bulunan yazar, aynı zamanda pek çok uluslararası kitaba bölüm yazarı, yazarı olarak katkı sağladı. Halen İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi bünyesinde bilimsel çalışmalarını sürdürmekte olan yazar, aynı zamanda İslam İktisadı ve Finansı Araştırma Merkezi ve İktisat Fakültesi'nde lisansüstü seviyede dersler vermeye devam ediyor gibi başlıklar görüyorum. Daha pek çok bu konudaki dernekte de görevli, yetkili. Evet, kitaba artık geçebilirim. Burada teşekkürler var. Ben de onlardan bir kısmına teşekkür etmek istiyorum. Cenap Çakmak, Halil Şimşek, Muhammed Sait Boziki, ona ayrıca teşekkür ediyorum. Murat İstekli ayrıca teşekkür ediyorum. Bu kitabın bana ulaşmasında Mücahit Karabalık var. Ona da çok teşekkür ediyorum. Şimdi kitabın içeriğine artık geçebiliriz. İçindekiler bölümüyle birlikte. Ee, giriş, Semavi Dinlerde Faiz. Birinci bölüm bu. Ee, semavi dinlerdeki faiz incelenmiş bu bölümde. <clears throat> Faiz algısı, faizin değişimi, dönüşümü, İşte Yahudilikte nasıl bir değişim dönüşüm geçirmiş, Hristiyanlıkta nasıl bir değişim dönüşüm geçirmiş, İslam içinde nasıl bir değişim dönüşüm geçirmiş, faize bakış açıları neler olmuş, hangi tür uygulamalar var, bunlardan biraz bahsetmiş. İkinci bölümde faizli borçların tarihi gelişimi ve etimolojik tahlil var. Ben yine bu kitapta da aynı şekilde altlarını çizerek ve yanlarına not alarak okudum kitabı. Fakat hani bir kitap tanıtımında <clears throat> özür diliyorum, bir yarım saatin içine sığabilecek bir çaba değil. Yani bunları altını çizdiğim yerleri size okuyayım, sonrasında da bunları anlatayım isterdim ama bunlar e, kitap okuma gruplarında kullanılabilecek başlıklar veya daha sonraki çalışmamda benim işimi kolaylaştıracak şeyler. Not alıyorum ama size aktarmıyorum gibi düşünmeyin. Bir dahaki çalışmamda hatırlamak istediğimde bu kitabın bazı notlarını açtığımda benim önüme gayet net yol haritaları olarak çıkıyor. Onun için çiziyorum, onun için notlar alıyorum. Bir başkasıyla detaylı konuşmak istediğimde onun için notlar alıyorum. Ve diğer bölüme baktığımızda üçüncü bölüm erken dönem Yahudilikte faiz etimolojik tahlili yapılmış. Faiz kelimesinin, riba kelimesinin ve diğer kelimelerin, artık pek çok kelime var. Onların tahlilleri yapılmış. İkinci bölümde tarihsel gelişim dediğimizde bakın burada en eski medeniyetlerde, Sümerler'de, Akatlar'da, Babil'de, şurada burada pek çok yerde bu faizle ilgili kelimelerin kökenlerinin gelişimi aktarılmış. E, tanım sorununa değinilmiş mesela ilk bölümünde. Altını çizdiğim yerlere şöyle bir göz atmaya çalışıyorum. E, şöyle bir şey var. E, tez hazırlanır şeklinde bölümlerin hazırlandığını görüyorum. Yani çok fazla üniversitelerin tezlerini okuyorum ben. İlgilendiğim konularla ilgili e, kitap olarak kaynak elimde bulunmuyorsa ya da acilse durum, üniversitelerin tez merkezlerinden ya da YÖK, te, YÖK tez merkezinden tezleri inceleyip e, indirip okuyorum. E, konuyla alakalı tezleri. Buna benzettim ve bunun gibi yazılmış. Tez yazar gibi giriş, gelişme, işte sonrasında özet e, ve kaynakçalarda aktarılmış. E, çok da e, güzel bir usul gibi geldi bana. <clears throat> Çünkü basit bir konudan bahsetmiyoruz. Çok daha farklı, uzmanlık isteyen bir alandan bahsediyoruz. O yüzden böyle yazılması çok daha anlamlı olmuş diyebilirim. Sonra Yahudilikle ilgili mesela ilk bölümde, üçüncü bölümde erken dönem Yahudilikte faiz etimolojik bir tahlil yapılmış. Faiz kelimesini oluşturan bir sürü kelime var.
ya da anlam alanını, o kelimeler incelenmiş. Yılan ısırığı burada karşımıza çıkan e, en önemli şeylerden bir tanesi. Yılan ısırığı metaforuyla daha çok Yahudilerde ön plana çıkıyor. Evet, devam edelim. Yahudilikte de değerlendirilmesi, Hristiyanlıkta da değerlendirilmesi, İslam'da da değerlendirilmesi hep ahlaki boyutuyla olmuş. Ahlaki boyutuyla diyorum çünkü e, toplum nazarında bir yaraya yol açıyor. Toplumsal bir yaraya yol açıyor. Borç köleliği gibi. Borç köleliği sonucunu üretiyor her zaman e, ve bunun üzerinden de bakılmış. Faizli borçlar ve özgürlük meselesi. Özgürlük meselesi olarak değerlendirilmiş tarihinde. İbrani teolojisinde borç ilişkilerinin temel prensipleri de verilmiş. Ee, İbrani teolojisi, yani Yahudilik dininde diyelim biz ona, daha kolay anlaşılsın. Ee, Borç ilişkilerinin temel prensipleri, yani Yahudiler birbirlerine karşı, dışarıya karşı borç ilişkilerinde hangi tür prensipleri takip ediyorlar? Bu temel prensipler incelenmiş ve bu temel prensipler dolayısıyla bugünkü haline nasıl dönüşmüş onu anlamamıza yardımcı oluyor. Ee, Kelime kökeni incelemeyi sevenler için ben bu kitabın e, hazine gibi olduğunu düşünüyorum. Ben internetteki, internet üzerindeki etimoloji sitelerini takip ederim. Merak ederim. Yani bir kelime var, bildiğinizi düşünüyorsunuz. Çocukluğunuzdan beri kullandığınız bir kelime. Fakat etimolojisini hiç merak etmemişsiniz. E, etimolojisini merak edip kökenine indiğinizde çok ilginç bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Bu beni heyecanlandırır. Faiz kelimesinin de, faiz gibi bir konunun da etimolojik tahlile tutulmuş olması sahiden beni heyecanlandıran bir şeydi. Heyecanla alıp okudum kitabı. Yani bana geldikten hemen sonra okumaya başladım. İkinci sıraya koymuştum. Dördüncü bölüm Hristiyan teolojisinde faiz yasağı, etimolojik tahlil. Bakın sadece etimolojik tahlille yetinilmemiş. Bunu alt başlık olarak kullanmış olsa bile yazar. Sadece etimolojik tahlille yetinilmemiş ve detaylı olarak da incelenmiş. Mesela faiz yasağına nasıl bakıyorlar? Faiz yasağının Hristiyanlıktaki tarihi gelişimi nasıl olmuş? Yaptırımları neler olmuş? Bakış açıları, dindarların bakış açıları, din adamlarının bakış açıları nasıl olmuş? Nasıl bir tarihi seyir izlemiş? Hangi tarih bölümlerinde, zaman aralıklarında ne tür karşılıkları olmuş? Ve artık modern zamanlarda sanayi devriminden sonra nasıl bir gelişme izlemiş? Ne zaman işte artık faiz yasağı ortadan kaldırılmış? Hristiyanlıkla ilgili tüm bu detayları yine bu kitapta bulabileceksiniz. Beşinci bölümde İslam'da riba ve faiz etimolojik tahlil var. yüz yirmi birinci sayfaya geldiğimizde artık İslam'la, yani bizi doğrudan ilgilendiren kısmıyla ilgiliyiz diyebiliriz. Şimdi durun.
Yani biz bu kitabın İslam kısmına geldiğimizde mi evet şimdi bizi doğrudan ilgilendiriyor diye düşüneceğiz. Evet, ben de öyle düşünüyordum. Ee, şöyle ki ben bir Müslümanım. Hristiyanların, Yahudilerin ya da çok eski çağ medeniyetlerinin faize bakış açısını çok da umursamıyorum. İslam ne diyor? Çünkü son olarak e, tazelenen vahiy İslam'la birliktedir ve dolayısıyla öncekilerin çok da beni ilgilendirmiyor, fikirleri, duyguları, yaşamları diyemiyoruz. Özellikle faiz konusunda, ekonomi konusunda bunu söyleyemiyoruz. Neden? E, faiz konusuna bakış açıları e, dinlerin hiç değişmemiş neredeyse. Yani e, monoteist dinler, yani tek tanrılı dinlerde de, semavi dediğimiz dinlerde de bakış açısı aynı. E, önceki medeniyetlerde de bakış açısı aynı, çok değişmemiş. E, yasaklanmaya çalışılmış, gemlenmeye çalışılmış, frenlenmeye çalışılmış, işte kotalar konulmaya çalışılmış, sınırlar belirlenmeye çalışılmış fakat üstesinden gelinen bir konu hiçbir zaman neredeyse olmamış. Şimdi İslam'ın faize bakış açısı çok önemli. Ben bir Müslüman olduğum için, siz bir Müslüman olduğunuz için. Fakat diğer tarihi geçmişine bakmak da çok önemli. Ee, kitabın bu kısmına geldiğimizde evet şimdi de İslam'la ilgili bölüm, burası bizi daha çok ilgilendiriyor diyebiliriz. Fakat önceki bölümlerde bu bölümü anlayabilmemiz için çok önemliydi. Yani bugün İslam'ın faize bakış açısını anlayabilmek için geçmişteki e, dinlere ve medeniyetlere de kesinlikle göz atmalıydık. Zaten kitapta bunu yapmış ve doğru bir akış olduğunu düşünüyorum. Şimdi şöyle de düşünün. Evet var, İslam'da faiz, İslam'da riba, riba ve faiz, İslam'ın bakış açısı gibi çalışmalar, kitaplar var. Fakat bunun derli toplu hepsinin bir arada tarih boyunca geçmiş bir manzarayı önümüze koyuyor olması kitabı daha da değerli hale getiriyor. İslam'da riba ve faiz etimolojik tahlil diyor. Şu ilgimi çekti benim. Daha önce faiz meselesi adlı kitapta eleştirirken söylemiştim. Hani faiz ve riba ayrımı şeklinde bir ayrımı ben çok hissedemedim demiştim. Burada riba ve faiz şeklinde bir ayrımla etimolojik tahlil yapılıyor. Evet, ikisi ayrı kelimeler. İkisi ayrı kelimeler olduğu için riba ve faiz şeklinde etimolojik tahlile tabi tutulmuş. Kelimeler farklı fakat anlam alanının aynı olduğunu düşünenler var ve bu yönde hüküm verenler var. Bunun dışında düşünen faizin ve ribanın ayrı ayrı şeyler olduğunu ve dolayısıyla hükümlerinin de böyle bina edilmesi gerektiğini düşünenler de var. Üç farklı görüş bu bölümde bize verilmiş. Bu üç farklı görüşün e, faizle ilgili nasıl düşündüğü, kimler bu görüşlere sahip, bunlar da verilmiş kitapta. Bu fikirleri de ulaşabiliyorsunuz. E, şöyle ben sosyoloji okurken ilk başlarda hani Şunu yapardım, çok acemice bir bakış açısı ve okuma yöntemiydi bu. Ee, işte sosyolojide bakış açıları var. Şu bakış açısıyla okuduğunuzda evet ya bu bakış açısı güzelmiş. Ben bundanım, ben bu bakış açısını tutuyorum. Ben artık onun taraftarıyım. Sonra bir başka bakış açısı okuyorsunuz. Evet ya bu da güzelmiş, tamam artık bunun taraftarıyım. Bir başka bakış açısı okuyorsunuz. Evet ya bu daha güzelmiş, tamam bu bakış açısına geçtim. Şeklinde markette ayakkabı seçer gibi okuma yapmamak gerektiğini zamanla insan öğreniyor. Evet bu ayakkabı güzelmiş, bunu almalıyım. Bir diğerini görüyorsunuz. Aa bu daha güzelmiş, bunu alayım. E, hayır, e, eklektik bir bakış açısı da söylemiyorum. Fakat e, önce şunu yapmak gerekiyor. Bütün fikirleri gördükten sonra ortaya kendi görüşünüzü de koyabilecek seviyeye ulaşmalısınız. Bu, bu söylediğimi anlamaya çalışın. Yani e, fikirlerin taraftarı olarak okumak yerine bütün fikirleri tanıdıktan sonra ortaya yeni bir bakış açınızın çıkması lazım. Bu bakış açısıyla anlamaya çalışmanız, fikirlerin taraftarı olmamanız gerekiyor ki artık zihniniz daha doğru çalışmaya başlasın. Böyle bakış açısını doğrultma açısından bunlar önemli. Görüşleri, fikirleri bilmek önemli. Bir ayet vardı, kabaca mealini hatırlamaya çalışıyorum. Onlar ki sözün hepsini dinlerler, en güzeline uyarlar şeklinde. Doğruyu bulmaya çalışmaları ben olarak bakıyorum buna. Yani bir görüş buldunuz, hemen bu görüşün üzerine atladınız ve onun fanatiği, taraftarı olduğunuz şeklinde değil. O yüzden de evet okudun o kitabı şimdi faiz haram mıymış, helal miymiş şeklinde bir cevabı bulmak değil derdimiz. Şimdi geçelim yine beşinci beşinci bölüm İslam'da riba ve faiz etimolojik tahlil şeklinde ilerliyor. Riba ve etimolojik tahlili yapılmış çok detaylı biçimde. Buralarda çok fazla altını çizmiş ve not almışım. Erken dönem kaynaklarda ribanın tanımı ve türleri, nesiye ribası ve fadl ribası gibi başlıklar var. Sahiden bu bölümleri ben önemsemişim önceki konulara göre. Çok fazla altını çizdiğim yerler var ve not aldığım yerler var. İslam hukuk ekollerinde riba tartışmaları var. İşte burada farklı görüşleri bulabileceksiniz. Günümüz fıkıh literatüründe riba yasağına dair tartışmaları e, görebileceksiniz. Sonrasında yine kitabın ilerleyen sayfalarında evet çok fazla detay var. Bütün bunlarla karşılaşacaksınız. İktisadi perspektiften semavi dinlerde faiz artık altıncı bölümde derli toplu bir sunum karşımıza çıkıyor. Ve bütün bunları bir arada görüp tekrar değerlendirmiş yazar. Etimolojik tahlil sonrası iktisadi yönüne biraz dokunulmuş diye not almışım. Semavi dinlerin bakış açısını burada derli toplu görme imkanı da buluyorsunuz ayrıca. Ve bütün kitap boyunca şunu söylemeliyim.
Bir önceki kitap Faiz Meselesi kitabında bir altyapı oluşturabilmiş olduğumu gördüm bu kitabı okurken. Faiz Meselesi kitabını okumadan bu kitabı okumuş olsaydım herhalde biraz daha benim için söylüyorum, bakın kendim için söylüyorum, biraz daha eksik kalırmış. O kitabı okuduktan sonra bu kitabı okuduğumda burada e, kelimeler üzerinden, tarihleri üzerinden ve dönemleri üzerinden çok daha net bir okuma yapabildiğimi gördüm. E, Semavi Dinlerde Faiz, Etimolojik Tahlil, e, Murat Ustaoğlu e, ismini taşıyor kitap. Kesinlikle bunu da tavsiye ediyorum konunun ilgililerine. Bu kitapla birlikte siz de çok şey öğreneceksiniz. En azından yaşadığınız çağı anlamaya başlayacaksınız geçmişiyle birlikte e, bilince. Artık bu kitaplarla birlikte şu eksiğimin de farkına vardım. Günümüzdeki ekonomi çok daha girift, karmaşık bir hal içinde. Dolayısıyla geçmişiyle birlikte biliyorsunuz fakat bugününü bilmiyorsunuz. Çok fazla detaylarıyla e, hakim değilsiniz detaylara. E, ve dolayısıyla artık bugünü de öğrenmeye başlasak iyi olur gibi ben kendi kafamda bir şeyler kurmaya başladım. Ee, yine günümüz ekonomisine dair okumalar yapmaya devam edeceğim. Ee, okuduğum kitapları da sizinle paylaşmaya çalışacağım. Tekrar bu kitabın bana hediye olarak, imzalı olarak gelmesinde e, emeği geçen arkadaşlara ve hocam Murat Ustaoğlu'na teşekkür ediyorum. Semavi Dinlerde Faiz, Murat Ustaoğlu, size de tavsiye ediyorum eğer ilgi alanınızsa.